Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Dinamo Kiev Fenerbahçe maçını izliyoruz.
Alacak Fener, alacak iki sıfır.
iki sıfır mı diyorsun?
Evet.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir hatırlatma lütfen. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bugün de Arda ilk on birde bu arada baba.
Evet Arda, aferin evladım, çok seviyorum.
Siz ne kadar Fenerbahçe düşmanı deseniz de bir hatırlatma daha yapayım. I love you Putin dediğim için TikTok hesabım kapatıldı. Yeni hesap açmak zorunda kaldım. Avrupa'da takımın e, hiçbir önemi yok. Hatta daha demin de Galatasaraylı bir e, taraftarı gösterdiler.
Abi canım, Allah Allah.
Üzerinde Galatasaray forması var. Destek için Fenerbahçe için gelmiş stada. Yani oradaki Türk arma yeter. Tutmamız için bence.
Aynen.
Ben de iki bir diyorum arkadaşlar bu arada. Dile getirmek istemiyorum sürekli ama haydi Dinamo Kiev bilmem ne falan diyenlere yani.
Ya boş ver, o ben girmem öyle şeylere ya.
Ya neden yani?
Onlara haydi Fener diyorum ben de. Alırlar cevabı.
Herkes herkes bir gün <laughs> Fenerbahçeli olacak diyorlardı.
Cevabı aldılar. Ya o öyle şey ya işte öyle dedim o, o farklı şey o. Ne demekmiş o? Olur mu öyle şey?
Ve maç başladı. Dinamo Kiev'in hatta.
Ben Fenerli değilim. Fener'in kazanmasını istiyorum. Yuu bu çekiyor ya uçaklar bak. Geçirin lan şunlara. Yuu dersiniz ha. Bunlara öyle bir geçirin ki. Bir daha.
Aha. Ukrayna'da Fenerbahçe taraftarlarının sesi. Bak.
Lincoln orada, Crespo orada.
Bak.
Çıkardı topu Sidorçuk.
Oo.
Duyuyor mu?
<laughs> Anam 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 anam.
seksen iki Ukrayna.
Ukrayna'da değil onlar. Polonya'da oynanıyor maç. Manyak.
Polonya'da mı? E farkı, aa doğru, Ukrayna'da savaş var.
E tabii canım. Ukrayna'da savaş var. Salak nasıl gidecekler oraya?
Doğru, orayı unuttum ben, doğru diyor.
Vay kuş beyinli vay. <laughs> Benim oğlan da kuş beyinli ki. Ulan bir de genç beyni olacak. Benim yaşlı beyni, bunda genç beyni var ama sulanmış genç beyni.
Vallahi benim beynim harbi sulanmış ama baba. Yani inan ee,
Manyak, a, a, savaş var o kadar Fenerbahçe'nin ne işi var savaş olan yerde.
unuttum unut, unuttum unuttum.
Polonya'da oynanıyor maç. La.
Bugün her şeyden çok Arda Güler'i izlemek başka bir şey.
Evet tabii canım, her zaman. Arda'yı zevkle seyrediyorum.
Bilmiyorum ne kadar doğru.
Ya bu nasıl şey ya? Benim oğlan da bu Batshuayi'ye kuduruyor. Çok kudurukçu oldu bu. Niye Beşiktaş'ta oynamadı da Fener'de böyle oynuyor diye kuduruyor, kuduruyor. <laughs> Çok kızıyor.
Kudurmak.
Vallahi kızıyor, çok kızıyor bu Batshuayi'ye.
Kudurmak değil de sinir bozuyor.
Karşıladı Timçik.
İncik cincik mi? <laughs> İncik boncuk domurcuk.
<laughs>
Ulan. <laughs> Ay ay ay. Girme işte, girme işte.
Oo. Ama orada faul var.
Ya tamam da girme ya. Ver pasını, girme.
Tehlikeli geldiler. Orada faul vardı baba.
Ya tamam da ben iki kişinin.
Ayda.
Aa, Pas veriyor.
Allah'tan salak ha.
Alat diyor yani ha? Yani alat mı diyor ona?
Bilmiyorum da Lucescu'nun Lucescu'nun aklı gitti.
E o demektir, bilmiyorum ne demek.
Sanki yensen
Valencia'da da kabahat. Sen iki kişinin arasına niye giriyorsun ya? Maradona mı zannettin kendini?
Arda'yı görüyor musun? Ay!
Arda! Bu nasıl bir çocuk ya?
Baba gördün mü Arda'yı?
Dün Sergen gazeteciyle röportaj yapıyordu.
Arda'ya baksana.
Türkiye'nin en genç, en iyi futbolcusu dedi.
Öyle. Harbiden öyle. Doğruyu söylemiş. Herkesin oynamasını istediği bir kişi bence. Eleştirilecek yerde eleştirmek lazım. Bence saçma.
Aha, aha. Hadi koy, koy, koy.
Aa!
Oo, koydu.
Arda koydu be.
Arda.
Aferin oğluma be.
Şimdi bu çocuğu, bu çocuğu
Nasıl diyordum? Arda, Arda, Arda diyordum, attı.
Ben buradan ne zaman kalksam gol oluyor. Helal olsun lan sana.
Arda koyacak dedim ona.
vallahi helal olsun.
Helal olsun sana be.
Arda koyacak dedim. Arda evladım koyacak dedim.
Vallahi helal olsun sana.
Bu çocuk parladı. Jesus'un inadına atar durur artık.
Tabii. Jesus'a inat olsun.
Yapıştır.
Benim evladım koydu.
Ya sonuçta yine o oynatıyor. Yine
Oynatacak kardeşim, öyle iki dakika üç dakika değil.
Çocuk zor goller atıyor yalnız, ben sana söyleyeyim yani.
vallahi öyle.
Öyle iki dakika üç dakika oynatılacak çocuk değil o. Valencia'ya öyle bir pas attı ki.
Baba Arda ilk, ilk on birde Galatasaray'da şu anda oynar mı?
Tabii oynatırım ya, Allah Allah. Ben gençleri oynatmam, kime oynatacağım?
La bu Lucescu niye böyle oldu baba?
Bu adam bir, bu adam bir, bu adam bir ifadesi değişti adam.
Morardı harbiden ha. Ha vallahi vallahi ifadesi değişti.
Adamın adamın morali bozuk zaten yani.
Arda, Arda'dan, Arda'dan sonra oldu.
Aha.
Ha geliyor.
Aha.
Ah, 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 gol gol.
Koluna çarptı.
El var, el var.
Ulan yapma be.
Aha. Geldi.
Geldi.
Koydu koydu koydu. Koydu. Aa yapma be.
Aa, açı çok daraldı.
Fenerbahçe taraftarı sigaradan pipoya geçmiş.
Hah.
Artık o kadar rahatlar yani, yemin ediyorum bak. Eskiden bir tane bir Fenerbahçeli taraftar vardı. Herkes bilen, bilenler bilir. Dertli dertli böyle yakıyordu, düşünüyordu ne yapacak Fenerbahçe diye. Adam pipoya geçmiş.
Şimdi pipo içiyor.
Böyle bir bak.
Tabii.
Oh diyor, kebap.
Jesus'a bak, sakız çiğnemeye bak Allah aşkına. Devamlı çiğniyor herif sakız ya. Ben hiç bunun kadar sakız çiğneyen görmedim ya. Acaba yattığı zaman da çiğniyor mu gece?
Jesus da beş atsa doymayacak öyle bir ifade var yüzünde.
Doymaz. Göz, gözü doymuyor herifin be.
Allah aşkına şu Jesus'u bir izleyin ya. Hoppa!
Böyle koydu ha.
Ay geldi, iki geldi.
Yapıştırdı.
Kim attı? Arao mu?
Arao.
Arao.
Kim?
Arao.
<laughs>
Arao araladı. Çivi araladı.
Evet, ilk yarı Dinamo Kiev sıfır, Fenerbahçe iki. Baksana.
Ay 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 ay.
Bak bak bak, piro, piro çekiyor diğerde bak.
Baba çıldırdı ha.
Ay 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 ay.
Baba bunlar piro içmeye başladı.
<laughs> iki sıfır demiştim, iki sıfır oldu bak.
Din Dinamo Kiev'de küme düşer mi?
Nereye küme düşüyor ya?
Sen diyorsun ya sürekli küme düşer mi?
Anlamam <laughs> o düşer mi düşmez mi?
Enner Valencia.
Ya bayılıyor bu iki kişinin arasına girmeyi çok seviyor ya. Ondan sonra topu kaptırıyor arkadaş.
Geldi Nesin?
Hoppa geldi.
Geldi galiba. Ah oh be. Salağa bak. <laughs> Salağa bak.
Oho! Oho! Ay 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 ay.
Arkadaşlar yemin ediyorum bizim kediler hayatınızda görebileceğiniz en enteresan uyuşları yapıyorlar. Şöyle bir göstermek istedim. Böyle bir yatış gördünüz mü hiç? Bir dakika uyandırmadan. <laughs> Abi böyle bir yatış var mı ya?
Devam ediyoruz.
Gol gol!
Harika pas be! Ulan Valencia be!
Gol yapma be!
Ulan güzelim pası eba etti asiste.
Hadi be!
Öyle bir pas yok.
Hadi geliyor.
Geldi bu. Bu geldi. Oo hoca.
Oo.
Çıkart kırmızıyı artık, gole gidiyordu ha. Sarısı varmış ha, kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı. Hadi yallah. Suka.
Ay ay ay. Gol olabilir.
Oh be! doksanlar aldı.
Ay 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 ay.
doksanlar aldı.
Ya evlatlarım benim uykum da geldi. Geç oldu. Bakayım saat bire geliyor. Ya, maçı da geç yayınladılar zaten. Nasıl olsa maçı kazandınız.
Aha Rennes bir bir oldu. Larnaka attı.
Ya bitti ya o iş. Fenerbahçe rahat rahat turunu atladı.
Dakika yetmiş yedi.
Birinci olarak çıktı. Öbür grupta da Fener'e başarılar dilerim şimdiden.
Arda nasıldı baba?
Arda muhteşem ya. Arda zaten ben Arda her zaman çok beğeniyorum, seviyorum.
Hoppa.
Severek de seyrediyorum.
Polonya'da Dinamo Kiev sıfır, Fenerbahçe iki, namağlup gruptan çıkmayı başarıyoruz. Evet, bu saatten sonra
O iş bende diyor bak. Bak.
güzel eşleşmeler gelirse inşallah arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nden eşleşmeler ilk önce gelmesin, bir transferlerle Fenerbahçe daha iyi oturur. Ben yarı finali görür diyorum Fenerbahçe. İnşallah. Gönül ister ki zaten UEFA kupasını alsın ama biraz tabii zor. Avrupa Ligi çünkü Manchester United, Arsenal, işte Ajax, birkaç daha böyle güzel kulüp var. Onların hepsi U E F A'ya düştü. Ama dileriz ki inşallah Fener, Barcelona'da var bu arada, aklıma şimdi geldi. İnşallah Fenerbahçe bunlardan sıyırır. Gidebildiğimiz kadar yere kadar gideriz. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar. Mümtaz Reis'in deyimiyle ay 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 ay.